Evet, bugün haftanın 6. günü. Bugün Cumartesi, Nisan'ın 1'i, 1 Nisan şıkası günü. Bugün 2023. Saat şu anda 14.40'a geçmiş. Yani saat 40'ta resim yapacağım. 41'e döndüyse daha yeni başlayabiliriz konulara. Bakayım geçti mi? 41 konuya başlamayalım daha şu anda değil. Şöyle güzel bir şey yapıyorum. Siz nasıl harcıyorsunuz şu A4 kağıtlarını gizlice? Ne? Kızım. Hayırdır sen bunu aldığında, hayırdır? Şu kadarcık kağıt koyuyorum. Bu defa. Şu kadarcık kağıt koyuyorum, yeni dosyalar geldi. Bu kez 80'lik. Evet. Allahümme salli Allahu Allah sallu Mavi. Allah gece Allah Allah. Mor kalp yapıyoruz. Part 1. <laughs> Şimdi konulara başlayalım. Bu hangi renk? Nasıl biliyorsunuz? O zaman bu hangi renk? Size bir zor renk göstereceğim. Siz bunu bilemezsiniz. Bu hangi renk? Tövbe estağfurullah. Şimdi size bir zor renk göstereceğim. Bakalım bu rengi bilecek misiniz? Bu hangi renk? Bilemediniz, bilemediniz. Tövbe diyelim, küfürüme tövbe. Geçelim simsiyah. Ailemi mor.
Ya saat kaç?
Tamam. 14.45.
Ne?
14.45. Mor bitiyor mu? Maalesef. Hemen yapmamız gerek şu resmi de mor bitmesin.
Çok mor, az pembe. Tamam. Ailemi mor bitiyor. Çabuk. Ailemi moru tamamla. Ailem mor tamam. Şimdi bunu renk alması gerek. Sırada Blackpink'i ailemi pembesi. Puh. Ailemi pembe. Kullan. Zor bir şey değil. Aralarına yaban mersini. Koyu yaban mersini.
Bitti. Bay bay.